Türk Matematik Derneği Aydın Doğan Vakfı Kadın Matematikçi Bursu, geleceğin genç kadın matematikçilerine destek olmak amacıyla, Aydın Doğan Vakfı ile 2019 yılında imzalanan protokol kapsamında bir kadın matematikçi lisansüstü öğrenciye verilecek. Burs, aylık 5.000 Türk Lirası olarak, yılda 10 ay süreyle ödenmektedir. Başvuracak adayların şu koşullara uymaları beklenir: Türkiye Cumhuriyeti sınırları dahilinde bir üniversitenin matematik veya matematik mühendisliği bölümünde lisansüstü seviyede okuyor olmak. Bursun başladığı yılın 1 Ocak günü itibariyle 30 yaşını doldurmamış olmak. Başvuru aşamasında eksik veya yanlış bilgi verdiği tespit edilen bursiyerlerin bursu kesilir ve savcılığa şikayette bulunulur. Ancak burs herhangi bir gerekçe gösterilmeden de kesilebilir. Başvurular şu adımların tamamlanmasıyla yapılır. Aday başvuru formunu doldurur. Adayın matematik yeteneğini ölçebilecek kadar yakından tanıyıp referans olan iki öğretim üyesi referans formunu doldurur. Aday burs için aday olduğunu ve gerekli formları doldurduğunu belirten el yazısıyla yazılıp imzalanmış bir dilekçeyi, Türk Matematik Derneği, Sabancı Üniversitesi Karaköy İletişim Merkezi, Bankalar Caddesi. Numara 2, 34420, Karaköy İstanbul, adresine postalar. Ulaşılamayan ya da 2 hafta içinde yanıt vermeyen adaylar burs haklarını kaybederler. Burs başvuruları 15 Ekim 2024 ile 15 Kasım 2024 tarihleri arasında yapılacak. Başvuru ve referans formlarına ulaşabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.